Artık yavaş yavaş haber bültenlerinin bütün her şeyi korona üzerineydi. Yeni koronavirüs üzerine. İşte Çin'de şöyle oldu, insanlar bayıldı düştü. Yok yarasa yediler. Yarasa yedikleri için bu hale geldi. Çinlilere o oldu. Ondan sonra bunlar zaten hak ediyor, her türlü şeyi yiyor diye böyle bir takım tartışmalar. Sonra 2 Şubat tarihinde akşam bir farklı kanalda, Türkiye'de sıkça izlenen, prime time olan bir kanalda böyle canlı yayın tartışması var. Diğer arkadaşlar da karşıda. Orada ben şunu söyledim. Bu bildiğimiz koronavirüslerin bir üyesi, 2 Şubat'tı tarih net olarak hatırlıyorum. Bir üyesi ve çok büyük, normal zamanlarda çok büyük sorunlara yol açmaması gereken bir virüs. Coronaviridae ailesinden olan bir virüs. Ve genelde bunun adi türleri çok kolay atlatılıyor. Yani bildiğimiz aksırık, tıksırık şeklinde geçiriyoruz bunları. Ama buradaki kullanılan korku öğesi çok kötü noktalara doğru gittiğimizi gösteriyor demiştim o programda. Ve genellikle korkuyu kullananlar insanlığı kontrol etmekle ilgili bir takım amaçlarını gerçekleştirmek için korku öğesini baskın bir biçimde, aynen adrenalin gibi pompalamaya başlarlar. Oradan risk uzmanları olarak bizler anlarız. Yani bunu özellikle uluslararası risk üzerine uzmanlaşmış, hayattaki değişik alanları, özellikle toplum sosyolojisi olsun, jeopolitik olsun, jeostrateji olsun, değişik alanlarla harmanlayan insanlar şunu bilir. Büyük makro olaylar hiçbir zaman kendiliğinden gerçekleşmez. Bu politikanın, özellikle sosyal politikanın ana konularından da bir tanesidir. Makro olaylar genellikle bunun öyle gerçekleşmesini isteyen bir takım yapılar görüş birliğindeyseler, böyle bir olayın dünya kamuoyunu bu derece kaplaması, bu derece hayatları işgal etmesi durumu söz konusu olabilir. Öyle ya da böyle, ya kendiliğinden çıktı veya çıkarıldı. Ama orada da söylemiştim, esas mesele ciddi bir korkunun ortada olması ve bunu aslında gerektirecek bir durum yok. Bu meseleyi, durumu daha kötü noktalara götürür. Korkuya yenilmek değil. 2 Şubat tarihli o programda söyledim. Aradan bir süre geçti. 15 Mart tarihinde daha yeni kapanmalar Avrupa'da açıklanırken her taraf tabii böyle çok ciddi hengameye uğramış. İnsanlar korkudan ne yapacağını şaşırıyor. Sokaklar bomboş. Televizyonda canlı yayına çağırdılar. Pek çok davet edilen insan gitmemiş. Ben gittim. <laughs> Canlı yayına katıldım. Ondan sonra yani korona ortada herkesi öldüren bir virüs falan dinlemedik. Gittik. Ondan sonra programa ilk defa bilim kurulu üyesi diye hiç daha önce duymadığım insanlarla karşılaştım.
Biri çıktı.
Evet, bilim kurulu üyemiz de burada diye takdim edildi. Allah Allah dedim.
O akşam sordum, programdan sonra gece sordum. Acaba bilim kurulu falan böyle bir şey? Ya yeni oluşturulmuş dediler. Ben de demek ki takip edememişim tam olarak. Ondan sonra işte olayın ne kadar ciddi olduğu, insanları ne kadar kötü etkileyeceği, Avrupa'nın nasıl yıkıldığı, ondan sonra Çin'in nasıl helak olduğu falan konuşmalar oluyor. Genelde olduğu üzere çok konuşmacılı olan programlarda söz bana en son gelir. Orada pek fazla yırtıcı bir tavır sergileyemediğim için <laughs> yukarılardan da bir yerden önerme gibi bir durum olmadığı için kontenjan adayı olmadığımızdan ve özel seçilenlerden olmadığımızdan son sözler genellikle bize gelir. Ve ben de orada daha önceki yıllarda özellikle de Rockefeller grubunun hazırlatmış olduğu gelecek senaryosundan bahsettim. İlk defa Türkiye'deki bir canlı yayında bu kapanmalarla ilgili senaryo gündeme gelmiş oldu. Ve bu kapanmaların nasıl yaratılacağından, o senaryo kitabının içindeki olaylardan, toplumun nasıl korkuyla kontrol edilme sürecinin tasarlandığından, ondan sonra ve bunun canlı bir simülasyon olarak dünyamızda denendiğinden bahsettim ki olay daha yeni, kapanma daha yeni oluyor. Herkes daha neyin ne olduğunu bilmiyor. Şimdi o noktadan itibaren olaylar daha da ileri noktalara gitti. Tabii ben
Yani bu bize el yıkamayı falan tavsiye ettikleri dönem tam galiba.
aynen o dönem yani çılgınca kolonya kullanımı yeni başlamış. Kolonya kullanımları daha yeni, kolonya kullanırsanız virüsler ölüyor. Ondan sonra bütün diğer her şey ölüyor diye yansıtılıyor. Musluk, mesafe ve maske denilen üçlü daha tam ortada yok. Böyle bir kontrol sözcükleri oluşturulmamış henüz daha. Ona sonradan başlayacaklar olayın ilerleyen aşamalarında. Yani gittikçe bir kurgunun içine çekildiğimiz belliydi ve mümkün olabildiğince de olayın adrenalin dozu yüksek bir biçimde verilmeye çalışıldığını söyledim ve şu soruyu sordum. Niye bütün canlı yayın programları aynı anda henüz daha ölümler dünyada 1000'i bulmamış? Bakın, normalde bir günde grip mevsimlerinde ölen insan sayısı 1000'dir. Ama o zamana kadar aradan bir ay geçmiş, bir ay aşkın bir zaman geçmiş, hatta 1,5 ay olmuş Çin'deki olaylardan ve böyle kademeli olarak modu yükselen bir olayın içerisine giriyoruz. Yani böyle bir korku filminin içerisine, gerilim filminin içerisine adım adım girer gibi. Allah Allah dedim, yani normalde her gün 1000 kişi ölüyor pnömoni vakalarından ortalama olarak bu aylarda. Biz 1,5 ayda 1000 kişi ölmüş, bunu bütün dünya böyle inanılmaz şekilde yayınlaştırıyor. O sıralarda dünyanın tanınmış uzmanlarıyla Zoom üzerinden ve değişik platformlardan bağlantı kurdum. Benim de daha önceki enstitülerimden tanımış olduğum bilim insanları veya onların referansıyla tanışmış olduğum konunun uzmanı olan insanlarla, dünya çapındaki insanlarla, bunlar içerisinde MIT'den ciddi alanının çok iyi insanları vardı. Almanya'dan son zamanlarda adını çok fazla duymaya başladığımız bilim insanları vardı.
Sıkça duyduğumuz Bhakdi, değil mi?
Evet, yani çünkü bunlar 2003 yılında, 2009 domuz gribi süreçlerinde de çok iyi olayları süzmüş, danışmanlık yapmış, bu konuları gayet iyi bilen, dürüst, namuslu insanlar. Yani para veya mevki için veyahut bu olayı kullanarak biz de bir yerlere gelelim amacıyla bir şeyler yapmayacak denli dürüst insanlar ve bu hallerini daha önceki duruşlarıyla da kanıtlamış olan insanlar. O bakımdan dedim bu görüşleri alayım, en azından bunlar olayın tarafsız bir biçimde ne olduğunu bana daha iyi anlatabilirler. Çünkü konunun gerçek uzmanı değilim, birebir epidemiyolog olmadığım için konuyu bilmeyebilirim. Bu insanlarla bir ayın üzerinde istişarelerde bulunduk. Onlarca görüşme, onlarca saati bulan görüşmeler yaptıktan sonra ve yüzlerce makaleyi, bilimsel makaleyi de bu konuda geçmişe dönük olarak taradıktan sonra şu kanaat Mart sonu itibariyle daha da kesinleşti. Planlı bir mekanizmanın içerisindeyiz. Yıllar öncesinden oluşturulmuş ve Nisan ayında da çıktım, Bill Gates'i işaret ettim. Nisan 2020'de Bill Gates'in bu işlerin içerisinde parmağı olduğunu ve ondan sonra da canlı yayınlara çıkarılmamaya başladım. Bu olayın esas daha sonradan iklimle alakalı bir düzleme oturacağını o programlarda söylemiştim. Daha sizinle tanışmadan evvelki tüm bu yaşananlar ve olaylar, eğer dönüp izleyicilerimiz bakacak olurlarsa o programlara bu sözlerimi net biçimde ifade ettiğimi görecekler orada da. Şimdi daha sonra olaylar ilerledi tabii. Yani kapanmalar oldu. Her taraf gümbürtüye gitti. En kritik 15 gün dediler. En kritik 15 gün. Ondan sonra atlatıyoruz.
Hiç bitmedi.
Bakın şöyle bir ay. Evet, bir ay falan yaşayalım bu kapanmalar sonrası. Ben de çıktığım yerlerde şunu söylüyorum. Yahu kapanmaların bu tür pandemileri bitirdiğine dair bir veri yok. Bilim insanlarının daha önce yapmış olduğu çalışmalar yok. Zira biz daha yeni pandemilerle karşılaşmıyoruz. İnsanlık tarihi boyunca bu pandemiler sürekli oldu. Biz de aylardır konuşuyoruz dedim. Yani bu kapanmalar nereden çıktı? Bu hayatı bütün olarak durduralım meselesi. Sonradan efendim yok işte bu curve'ü indireceğiz aşağı. Bu ondan sonra bir tepe var. O tepenin oluşması hemen indirmemiz lazım. O yüzden 15 gün kapanalım. Peki efendim 15 gün kapanalım. Kapanıldı. Sonra efendim yetmedi. Yaz oldu. Vakalar iyice düşüşe geçti. Test sayıları artmasına rağmen bir de test çılgınlığı başladı. Test yapmalıyız. Girerken ilk önce başınıza değil mi o şeyleri koyuyorlardı.
Ateş ölçerleri.
Ölçüm cihazları, ateş ölçerleri. Daha sonra neyse hasbelkader böyle ellere ve kollara indirildi. Yaz ayları geldiğinde efendim bilim insanları şunu söylemeye başladı. Türkiye'deki özellikle bilim kurulu üyeleri. Her taraf salgından geçilmiyor, insanlar ölüyor. Ondan sonra dehşet verici bir tablo var. Hatta 1,5 yıldır konuşanlardan birisi, geçen gün de konuşmuş hatta. Ondan sonra yok işte aşılar çocuklara da yapılabilir falan diyenlerden. Bu olayda şöyle figürler var. Sürekli olarak televizyon ekranlarından inmeyen.
Ama her nasılsa bilim insanı olarak çalışmalar yapabilen insanlar. Nasıl oluyor bu? Ona da hayret ediyorum.
Aynı zamanda hasta bakmaya da devam ediyorlar. Nasıl?
Bir hasta bakmaya ama günde 5 tane canlı yayınla beraber bunu da sürdürebilen insanlar.
Ne zaman?
Ben helal olsun <laughs> diyorum onlara. Muazzam bir iş başarıyorlar. Ben 1,5 yıl bu olayın içeriğini anlatmaya çalıştım ve olağanüstü zamanım gitti. Hatta işlerimden bir takım fedakarlıklar yaparak bunları kamuoyuyla paylaşmanın onur ve namus borcu olduğunu düşünerek tüm bunları yaptım. Hiçbir karşılık beklemeden sadece olayın ne olduğunu toplum daha iyi anlasın, farkına varsın. Çünkü başına örülmeye çalışılan bir çorap var ve söylenenlerle yapılanlar birbirinin 180 derece tersi. Söylenenlerle yapılanlar nasıl 180 derece tersi? O gün canlı yayına katılmış olan bir bilim insanı, bir bayan, ondan sonra diyor ki Ankara'dan kaçın diyor. Ankara diyor yangın yeri, Ankara'ya uğramayın. Hastaneler çok kötü, insanlar ölüyor. Aynı akşam bu insanı bir film festivalinde görüyoruz. Herkesle yan yana kol kola. <laughs> Yani insanların topluluklarda bulunmaması lazım. Kaçın aman ha evinizde saklanın diyen insan akşam başka yerlerde geziyor. Şimdi bilim namusu dediğim, gerçek anlamıyla aydın namusu dediğimiz şey aslında budur. Yani söylediklerinizle yaptıklarınızın birbirine uyuşmuş olması gerekiyor. Yanlış bir takım tahminlerde bulunabilirsiniz. Sorun değil. Sonuçta kehanetçilik oynamıyoruz. İşimiz bu da değil. Benim yaptığım iş dolayısıyla tahmin etme, adı üzerinde tahmin etme, forecast yapıyoruz. Ve o tahminlerinizin de %100 tutması olası değil. Çünkü olaylar sürekli ve anında değişebiliyor. Öyle bir dünyanın içerisindeyiz. Ama söylediklerinizle yaptıklarınızın birbiriyle doğru orantılı olması gerekiyor.
Evet, aynen.
Bu sizin kendinize karşı olan sorumluluğunuz her şeyden önce. Topluma karşı olmasa bile öncelikle kendinize duyduğunuz saygıdan kaynaklanan bir şey. Eğer bunu yapmıyorsanız televizyon ekranlarında demek ki siz insanlara size ezberletilen bir takım şeyleri söylüyorsunuz veya birilerinin gözüne girmeye çalışıyorsunuz. İşte bunlar aydın onuruna ve aydın namusuna uymayan şeyler değil. Yani böyle bir sağlık olayı herhangi bir olayda da kesinlikle yapılmaması gereken bir şey ama insan sağlığı dediğimiz bu kadar üzerinde titrenen, bu kadar üzerinde durulması gereken bir noktada insanlara bile bile yanlışların hiç de yüz kızarmadan söylenmesi, bilimsel verilerin çarpıtılması, eksik anlatılması ve çoğu durumda da hala bakın üzerinden 1,5 yıl geçmiş, ölüm oranı %3-4 deniyor. Yani saç baş yolmamak için kendinizi tutuyorsunuz. Adeta nasıl insanlarla böyle dalga geçilebiliyor? Yani yakalananların %3'ü 4'ü ölüyormuş. Bugün hala bunu söylüyorlar. Utanmadan 1,5 yıl geçmiş, olay daha biz Nisan ayında, Nisan 2020'de biliyoruz, yayınlanmış bunlar. Daha biz, bu insanlar şunu bilmiyorlardı öncelikle Ferda Hanım.
Vaka ölüm oranı ile enfekte ölüm oranı arasındaki farkı bilmiyor profesör olan insanlar. Türkiye'de de dünyanın çeşitli yerlerinde de ne yazık ki bu ortaya çıktı. Yapılan çalışmalarda, bilimsel yayınlarda artık 2020 Eylül'üne geldiğimizde kabak gibi ortaya çıkan gerçeklerden bir tanesi buydu. Bu insanlar bilmeleri gerekirken vaka ölüm oranı ne, enfekte ölüm oranı ne ve tüm popülasyon içerisindeki ölüm oranı ne? Bu üç değişik varyantın farkında değiller, varyasyonun farkında değiller. İşte en büyük problemlerden biri toplumun aklını ve zihnini bulandıran, insanları evlerinden çıkamaz hale getiren, yaşamı kilitleyen ve tamamen durduran, milyonlarca insanın da işine ve emeğine ve hatta canına mal olan sorunlara yol açan şeyleri katmerlendiren durum, bu yanlış anlatımlar, bu tamamen etik dışı, tamamen bilim dışı yansıtmalar nedeniyle yaşandı ve bugüne kadar bu süreç getirildi ne yazık ki. İşte televizyon ekranlarında tüm bunları, yani baş aşağı döndürülmüş olan şeyleri baş yukarıya nasıl, yani ayakları üzerine nasıl doğrultabilirimin çabasıydı. En azından ben ve benim gibi bu işe ilk başlardan itibaren girmiş olan birkaç arkadaş olarak, birkaç kişi olarak, farklı konuşan birkaç kişi olarak bunun üzerinde durduk ve bilim insanlarını, namuslu bilim insanlarını 1,5 yıl boyunca davet ettik programlara. Siz de hatırlayacaksınız. 3 Haziran tarihinde sizin programınıza çıktığımda meydan okudum. Çıkın, söylediklerimin yanlış olduğunu ispat edin, hatta beni dava edin. En azından bir mahkemede bu şeyleri nasıl kanıtlayacağımızı gösterelim. Çünkü elimizdeki bilimsel verilere ve doğru söylediğimize güveniyoruz. O bakımdan işler bu zamana kadar geldi ve o dönemden itibaren asemptomatik bulaş masalı, maske dediğimiz şeyin gerçek anlamıyla enfeksiyondan koruyup korumadığı, kapanmaların bir önlem olup olamayacağı, yoksa olayları daha mı kötü hale getiriyor, insanları özellikle 65 yaş üzerini daha mı kötü hale getiriyor? İlk defa televizyon ekranlarında açık ve de net olarak Mart ve Nisan 2020 tarihinden itibaren anlatan kişiyim. Benim söylemlerimi bu şekilde anlatmaya başlayan arkadaşlar daha fazla Eylül 2020'den itibaren ortaya çıktılar. İyi ki de çıktılar, sağ olsunlar. Yani en azından çünkü hakkımda deli falan gibi bir takım şeyler yazılmıştı ortalıkta. Bu adamı durdurun, susturun gibisinden. Fakat ben ısrarla şunu söylüyordum. Sizinle çıktığımız programlarda, işte ikincisini de öyle zannediyorum Eylül 2020'de yapmıştık. Hala sözlerimin arkasındayım, iddialarımın arkasındayım. Bu olay olağanüstü derecede büyütülmüştür ve kapanmalar hiçbir şeyi önlemeyecektir ve olay da muazzam derecede abartılmıştır demiştim.